Hmm. Hmm. Ay bu da ne? Anneciğim solucan. Aa, bayıldım. Ay çok da lezzetli gözüküyor. Şuradan bir tane ısırayım. Ay bu da ne böyle? Ay, ay solucan. Bugün ben tezgahımdaki bütün meyve ve sebzeleri satacağım. Ve kocayı da bana aferin diyecek. O yumurtam bile var. Her şeyi satacağım. Ay iyi maşa, iyi maşa, iyi maşa. Senin ne işin var burada yaramaz maşa? Ya bugün ben de bir şeyler satacağım. Kocayı bana da aferin diyecek. Hayır sen eve git. Bugün sen evde oturacaktın. Ya demek öyle. Sen görürsün. Of yaramaz maşa, hep beni oyalıyorsun. Daha tartımın ayarlarını yapacağım. <laughs> İyi maşanın arkası dönükken şu solucanları tek tek meyveleri, sebzeleri ve yumurtaların içerisine doldurayım. İşte şu domatesin içerisine doldurayım. Açayım şöyle güzelce. İşte bu solucanları tek tek domatesin içerisine yerleştireyim. Şimdi de kapatayım. Bakalım bu solucanla domatesi kim alacak? <laughs> Çok yaramazım çok. Şimdi şuradaki yumurtanın içerisine koyayım. <laughs> Maşa da hala arkası dönük burada neler olduğunu hiç fark etmiyor. Bir solucan. İki solucan. <laughs> Çok yaramazım ben ya. Üç tane solucan koydum ve kapattım. Hemen bu yumurtayı da yerine koyayım. Şimdi de sıra şekerlerde. Şöyle şekerlerin üstüne de solucanları doldurayım da sen bana eve git demek ne demekmiş öğren. <laughs> Ay Maşa balkona bakıyor. Hemen kaçayım kaçayım kaçayım. Ay ne kadar da güzel bir pazar. Çileğim bitmiş, birazcık çilek alayım. Hoş geldin çilek kız. Yine çilek almaya mı geldin? Evet, çilek reçeli yapacak annem. Şuradan bir tane çilek alabilir miyim? Tabii ki. Ben hemen parasını ödeyip gideyim. Ama dur, önce tartmam lazım. Bir tane çilek hemen kasemize koyalım. Ve tartalım. Bakalım. Aa, iki kilo geldi. Yeterli mi senin için? Ay yeter yeter. Hoppa, al bakalım. Ay dayanamayacağım. Tadına bakacağım. Ay çok da lezzetli gözüküyor. Şuradan bir tane ısırayım. Ay bu da ne böyle? Ay, ay solucan. Ne biçim şeyler satıyorsun sen öyle Maşa? Bakayım. Ay, gerçekten de solucan var. Gerçekten ben bilmiyorum çilek kız. Bu solucan buraya nasıl gelmiş? Sen çok kötü bir pazarcısın. Bir daha senden alışveriş yapmayacağım. Al senin çileğini de ben başka yerden alacağım. Ne oldu böyle ya? Asla benim meyvelerimden ve sebzelerimden solucan çıkmazdı. Galiba bu çilek karışmış araya. Olsun. Başka şeyler satarım ben de. Anneciğim, anneciğim. Ne oldu? Küçük cadı kızım benim.
Ay canım yumurta istedi. Lütfen bana şuradaki yumurtayı alır mısın? Gel bakalım benim tatlı kızım, tabii ki alırım. Hoş geldin cadı. Hoş geldin sen de küçük cadı. Hoş bulduk, hoş bulduk. Benim küçük kızımın karnı acıkmış. Yumurtan güzel pişmiş mi? Evet, sabah pişirdim. Üstelik kocayı da yardım etti. Anneciğim hemen yemek istiyorum yumurtamı burada. Tamam kızım, hadi al da yumurtanı ye sen. Oo, yumurta da çok güzel kokuyor. Mis gibi mis. Şöyle açayım da kaşığımı da alayım. Bir güzel yiyeyim. Hmm. Hmm. Ay bu da ne? Anneciğim solucan. Aa, bayıldım. Küçük kızım. Ay ben bir şeye bastım. Bu da ne böyle? Ah! Ay kafam. Bu da ne demek oluyor böyle Maşa? Sen benim kızımı zehirlemeye mi çalışıyorsun? Hayır hayır, ben yapmadım. O solucanlardan hiç haberim yok. Bak benim küçük kızımın üstünde solucanlar geziyor. Bunun cezasını ödeyeceksin. Hokus pokus. İyi maşa, çirkin maşa olsun pokus. Ay ne oldu bana ya? Of, başım ağrıdı. Of, of. İşte böyle olursun. Seni gidi kötü maşa seni. Ay ne oldu bana ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. En son küçük cadı yumurta almaya gelmişti. Acaba yiyip gitti mi yumurtalarını? Neyse, çok güzel şekerlerim var. Of, dedem de hep beni gönderiyor pazara. Oh, sen de kimsin böyle? Hoş geldin kel çocuk. Maşa. Oh, bu ne çirkin bir maşa böyle. Oh. Kel çocuk, kel çocuk uyansana. Benim maşa ne oldu, bir şey mi var? Maşa, yüzüne bak. Bıyıkların çıkmış. <laughs> Hayır canım, benim bıyığım çıkmaz, ben bir kızım. Öyle mi? İstersen ayna getireyim de bak. Bak işte aynan. Hii, ay. Ay bu ben miyim? Eyvah, bıyıklarım çıkmış. Kaşlarım simsiyah. Oh, bir tane de benim var. Ne oldu böyle ya? Ah, hatırladım. Cadı bana sihir yaptı. Çirkin kız yaptı. Neymiş efendim? Yumurtamda solucan varmış. Ne? Solucan mı? Dur ben bir kontrol edeyim meyve ve sebzelerini. Maşa, gerçekten de solucanlar geziyor. Şekerlerinin üstünde de geziyor. Ama nasıl olur? Ben böyle solucanlı şeker ve meyve ve sebze getirmedim. Bunu kim yaptı? Nasıl öğreneceğiz? Ben de bilmiyorum. Üstelik de böyle kaldım. <laughs> Acaba gelecek bölümde Maşa solucanları kimin koyduğunu öğrenebilecek mi? Peki Maşa eskisi gibi güzel olabilecek mi? Bir dahaki bölümde hep birlikte izleyeceğiz.